Stoacı bakış açısı benim hayatımı değiştirdi. İlk olarak 2001 yılında Epiktetos'un Düşünceler ve Sohbetler kitabını okudum ve daha sonra diğer Stoacı filozofları araştırmaya başladım. Marcus Aurelius Augustus ve Seneca gibi Türkçe'ye o zaman çevrilmiş birçok kitap vardı kitap evlerinde. Ve o günden bugüne aslında Stoacılar, özellikle Epiktetos benim başucu kitabım. Belki 50 kere, belki 100 kere okudum. Hatırlamıyorum ama çok uzun bir kitap da değil. Mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Bugün işin çok tarihsel tarafından ziyade Stoacılığı hayatımızda nasıl uygulayabiliriz? Hayatımıza nasıl bir katkı sağlayabilir Stoacılar? Bizim topraklarımızdan çıkmış aslında Epiktetos. Denizli'den, Pamukkale'den, Hierapolis'te doğmuş. Daha doğrusu orada yaşamış. Denizli'den ve yıllarca aslında köle olarak yaşamış. Sonradan özgürlüğünü kazanmış ve fiziksel olarak da topal, engelli bir kişi. Stoacılara baktığımızda enteresan, yani hayatımıza ciddi anlamda dokunacak birçok şey var, birçok alan var. Ki yaşam tarzları çok sade. Yani Marcus Aurelius bir Roma imparatoru, Stoacı, Epiktetos bir köle, o da bir Stoacı ve o kadar basit bir hayat yaşıyorlar ki, o kadar doğal bir hayat yaşıyorlar ki deniyor ki bir Stoacı'yı hiç kimse mutsuz edemez. Çünkü mutluluğu tamamen kendi elinde Stoacıların. Birazcık hani benim Stoacılardan öğrendiğim ve hayatıma kattığım neler var, bundan bahsetmek istiyorum. Stoacı felsefede aslında iki tane şey var hayatımızda. Biri %100 bizim kontrolümüzde olan şeyler. Bir de bizim kontrolümüzün dışında olan şeyler. Ve hayata baktığımızda tamamen bizim kontrolümüzde ne var diye düşünelim. Hiçbir zaman başkasının kontrol edemeyeceği. Bir tanesi düşüncelerimiz, inançlarımız, isteklerimiz. Tamamen bizim kontrolümüzde. Başkaları etkiliyor olabilir ama biz istemiyorsak hiç kimse bizim düşüncemizi değiştiremez. Peki bizim kontrolümüzde olmayanlar neler? Başkalarının bizim hakkımızdaki düşünceleri, servetimiz, malımız, doğduğumuz coğrafya, ailemiz, annemiz, babamız, kardeşlerimiz, bunları biz seçmiyoruz. Aslında biz bunlara doğuyoruz. Veya daha sonra hayatımızın getirdiği koşullara göre bunların içinde yaşıyoruz. Stoacı, gerçekten bir stoacı felsefeyi yaşamaya başladığımızda mutluluk tamamen bizim elimize geçiyor. Yani bizi bir tek, tek kişi mutsuz edebilir, kendimiz. Tabii şu ortaya çıkıyor. Tamam, o zaman hayatta önce kendi elimizde olanları ve kendi elimizde olmayanları ayırdık.
Ve kendi elimizde olanları sadece hayal etmeye başladık. Bu nedir? İşte davranışlarımız, düşüncelerimiz, erdemler ki ciddi bir ahlak felsefesi var Stoacıların içinde. Ve ahlaklı olmayı sadece dışrak bir ahlak olarak değil de aslında mantıklı bir davranış olarak tanımlıyor. Az sonra bundan biraz bahsedeceğim. Neden sadece erdemli olan insanlar gerçek mutluluğa ulaşabilir? Stoacıların aslında temelde vaatlerinden biri bu. Bir, hayatta yapamayacakların değil, elinde olanları, %100 elinde olan şeyleri hayal et. Davranışların, düşüncelerin, yaşam biçimin dışında olan hiçbir şeyin de seni üzmediğini, senin onlarla ilgili algının seni üzdüğünü kabul et. Örnek veriyorum. Bir arabamız var ve arabamız dururken birisi çarptı. Sigortası yok, kaskosu yok. Sigorta ve kasko yapmak bizim elimizde. Ama sigorta ve kasko yaptıktan sonra, arabayı orada bıraktıktan sonra birinin o arabaya çarpması muhtemel. Yani bizim elimizde, iyi bir yere bırakabiliriz, bütün önlemlerimizi alabiliriz. Ama günün sonunda biri gelip o arabaya çarpabilir. Bu bizim elimizde değil. Dolayısıyla mal, mülk gibi her şey aslında bugün bizdedir, yarın bizde değildir. Epiktetos'un çok güzel bir sözü var. Diyor ki bir at övünerek ben güzelim derse bu kabul edilebilir bir şeydir. Ama sen övünerek benim güzel bir atım var diyorsan bunda senin olan şey nedir? Hayalini kullanman. Yani biz zannediyoruz ki biz arabamızız, biz servetimiziz. Yani bir kişi çok servetim var dediğinde Epiktetos diyor ki eğer servetin benden daha fazlaysa servetin benden daha fazla olduğu <laughs> anlamına gelir. Benden daha iyi olduğun anlamına veya daha mutlu olduğun anlamına gelmez. Veya sesin daha güzelse daha iyi şarkı söyleyebilirsin. Ama bu benden yine daha iyi olduğun anlamına gelmez. Ve daha mutlu olduğun anlamına gelmez. Şimdi tamam, elimizdeki şeyler neler? Biraz bunu konuşalım. Aslında elimizdeki şeyler bizim tercihlerimiz. Ondan sonra aslında bizim dışımızdaki faktörler devreye girmeye başlıyor. Eğer yolculuğa çıkacaksak tekneyle doğru havayı seçebiliriz. Doğru tekneyi seçebiliriz. Teknenin bakımını yaptırabiliriz. Hava durumuna bakabiliriz. En doğru hava durumunda yola çıkabiliriz. Ama yola çıktıktan sonra hiç, çünkü hava tahmini sonuçta, bir fırtına çıktığında artık yapacağımız tek şey en iyi şekilde yola devam etmek ve fırtınadan kaçınarak limanımıza geri dönmek temelde. Dolayısıyla aslında biz kendi kaderimizi kontrol etmeye başladığımızda kaderimizin aslında tamamen %100 elinde olduğunu fark ediyoruz. Yani bir hürriyete kavuşuyoruz aslında temelde. Ciddi anlamda bir hürriyete kavuşuyoruz. Özgürlük nedir? Çoğu kez özgürlük istediğimizi yapmak olarak kabul ediliyor ama herkes istediği şeyi yapsa aslında muhtemelen yaşanmaz bir dünyada oluruz. Stoacılara göre İstemediklerimizi yapmamak aslında özgürlük. Bu ne demek? İstemediğimiz bir hayatı yaşamamak, istemediğimiz bir düşünce yapısına girmemek, insanların belki de herkesin hayal ettiklerinin dışında şeyler hayal edebilmek. Çünkü popüler kültür veya günümüzün aslında yaşam biçimi bize bazı iyiler veriyor. Diyor ki işte şöyle bir evde yaşarsan mutlu olursun. Hiçbir zaman bir reklam filmi, ki ben reklamcıyım. Hiçbir zaman reklam filmi kötü bir evde geçmiyor eğer özel bir konu yoksa. Ve bunu aslında izleyen insanlar kendilerine göre veya onlara kabul edilene göre onlara verilen bir mutluluk hayalini satın alıyor. Biz bu hayali satın almak zorunda değiliz. Biz kendi mutluluk hayallerimizi kendimiz belirleyebiliriz. Burada da aslında erdem ciddi anlamda işin içine giriyor. Benim için stoacılık sadece böyle bir araştırma konusu değil. Ben bir akademisyen değilim. Akademik bir hayatım <laughs> oldu ama akademik hayatı çok sevemedim. Daha çok dünyada yaşarken stoacılardan nasıl faydalanabilirim? Aslında ben onu birazcık hayatıma almaya çalışıyorum veya faydalanacağım şeyleri pratik olarak hayatıma uygulamaya çalışıyorum. Şimdi birinci şunu söyledik. Hayatta iki şey var. Elimizde olanlar, elimizde olmayanlar. Peki elimizde olanlar düşünceler, davranışlar, algılar. Mesela çoğu kez dünya ile ilgili yargılarımızla ilgili hatalar var. Ne gibi? Mesela bir bardak. Bardak kırılabilen bir şey. Eğer biz bardağın kırılabilir bardak olduğunu bilerek bardağa sahipleniyorsak bir gün kırıldığında ona göre üzülürüz. Ama o bardak sonsuza kadar devam edecek diye düşünürsek bir gün gider. Bu her şey için geçerli. Sevdiklerimiz, çevremizdekiler. Hiçbir şey ölümsüz değil. Hatta Epiktetos'un çok güzel şöyle bir sözü var. Hem ölümsüz olmak istiyorsun hem de çevrendeki kimsenin öldüğünü görmek istemiyorsun. Bu doğru mudur ve sen haklı mısın? Günün sonunda evet, bazı acı gerçeklerle de bizi karşılaştırıyor. Günün sonunda ya sevdiklerimiz bizim öldüğümüzü görecek ya da biz onların öldüğünü göreceğiz. Ama ölüm bir gerçek. Bu ölümün aslında hadi ölüm çok böyle işte korkulası bir şey falan gibi görmüyor stoacılar. Diyorlar ki gerçekleri. O yüzden çok aslında gerçekçi bir ahlak mantığı var. Ve aslında burada mantık işin içine girdiğinde şu ortaya çıkıyor. Birincisi erdemli olmadan mutlu olamazsın. İstediğin kadar zengin ol. İstediğin kadar çok şeye sahip ol. İstediğin kadar konfor içinde yaşa. Çünkü insanın sadece bedensel konforu ile ilgili bir ihtiyacı yok. Sadece bedensel konforu ile ilgili ihtiyaçları yok. Ruhsal ihtiyaçları da var. Hemen bir örnek verelim.
Bir hayaliniz var. İşte ne olabilir bu? Bir araba almak istiyorsunuz. Tesla almak istiyorsunuz diyelim. Bu hayale ulaşmaya çalışırken sürekli acı çekersiniz. Hani oldu olmadı, para biriktirdim, alamadım, bulamadım, edemedim falan. Aldığınız anda çok mutlu olursunuz o anda. Bir anlık mutluluk veya zevk diyelim buna. Biz aslında tam mutluluk da o değil. Zevk yaşarız. Ancak aldığımız anda böyle 1-2 hafta içinde bu sefer yeni bir şeyin peşinden koşmaya başlarız. Ne bileyim, ona aksesuar almaya çalışırız. Veya bir üst versiyonunu almaya çalışırız. Ev alırız, evi aldığımız anda bir süre sonra yazlık hayal kurmaya başlarız. Bu arada bunlara kötü demiyor Epiktetos. Ama bunlar aslında bizim elimizde olmayan şeyler. Elimizde olan, elimizde olabilir. Tabii bunun için çalışabiliriz ama günün sonunda ne yaparsak yapalım olmayabilir. Yani bir kişi sınava çok çalışır, her şeyi yapar, bütün kitapları okur. Yine de sınav kötü geçer. Çünkü %2 ihtimalle hiç bilmediği 15 soru gelir ve sınavda kalabilir. Bunlar dolayısıyla hayatın bir parçası yaşamımızda, işte sahip olduklarımız, maddi varlıklar. Ama asıl amaç değil. Asıl amaç olduğunda aslında insan mutsuz olmaya başlıyor. Mutluluk algısı çünkü yanlış programlanmış oluyor. Peki erdemli kişi neden mutludur? Hemen bunu çok basit bir örnekle açıklamak istiyorum. Cömert bir kişi vermekten mutludur. Almaktan değil. Birilerini mutlu etmekten, birilerine yardım etmekten. Ve vermek insanın kendi elinde olan bir şeydir. Birileriyle paylaşmak. Ama almak bize birilerinin vermesine bağımlıdır ve bizim elimizde değildir yine. Özgürlüğümüzü o anda kaybediyoruz. Yani pinti olduğumuz anda özgürlüğümüzü kaybediyoruz. Erdem çok kolay da bir şey değildir bu arada. Cömertlik herkese vermek olarak algılanır. Bununla ilgili bir kitap önerim var. Shakespeare'in Atinalı Timon kitabını okumanızı tavsiye ederim. Herkese bir sürü şey veriyor falan, böyle her şeyinden oluyor. Aç, bitap düşüyor ve ondan sonra kimse ona yardım etmiyor. Çünkü aslında o verirken kendini düşünüyor. Yarın bir gün bir şeyler istemek için. Dolayısıyla cömertlik aslında sadece vermek, herkese her şeyi vermek değil. Kime ne vermen gerektiğini bilmekte geçiyor. İnsanların aslında hepsi, bütün erdemlerin merkezinde bir bilgelik var. Çok güzel bir örnek veriyor Platon dürüstlükle ilgili. Dürüstlük doğru söylemek midir? Yoksa diğerlerinin, genelin hakkını korumak için hareket etmek midir? Çok basit bir örnek vereyim. Bir arkadaşımızdan kılıcını ödünç aldık. Bir hafta sonra vereceğiz dedik sana. Bir hafta sonra gittik. Akıl sağlığı bozulmuş. Ve burada bizim hani verdiğimiz sözü tutmamız, yani ona vermemiz mi dürüstlük, yoksa o anda vermeyip sonrasında hani vermemiz mi dürüstlük? Kafayı topladığı zaman, iyileştiği zaman.
Dolayısıyla aslında dürüstlük çok basit bir şey değil. Yani dürüstlük sadece doğru söylemek değil. Doğru söylemekten çok fazlası. Ya cömertlik sadece vermek değil. Kimin neye ihtiyacı olduğunu bilmek. Bütün erdemlerin merkezinde bir bilgelik erdemi yatıyor. Ve Epiktetos mutluluğa ulaşmanın yolunun insanın felsefeyle uğraşması olduğundan bahsediyor. Hayata geliyoruz ve bize aslında çocukken sorguluyoruz yani ben nereden geldim arkadaş bu hayata? Veya nereye gidiyorum? Her an işte ölebiliriz sonuçta. Hani konuştuğumuz her an ölüme yaklaşıyoruz. Bunu böyle korkutmak veya şey yapmak için söylüyorum ama gerçek bir hakikat. Bu hakikati kabul ettiğimizde o zaman şunu demeye başlıyoruz. O zaman hayatın amacı sadece yaşamak olmamalı. Yaşamaktan çok daha fazlası olmalı. Aslında zihinsel ve bedensel ihtiyaçlarımızın dışında bir de ruhsal ihtiyaçlarımız var. Ruhsal olarak kendimizi tanımaya, anlamaya başladığımızda doğayla, dünyayla aramızdaki ilişki daha güçlü hale geliyor. Stoacılıkta bir tanrı mantığı, tanrı inancı var, tanrı kabulü var. Tanrı inancı dediğimiz zaman aslında hani Tanrı'ya inanıyorum dediğimizde aslında Tanrı'yı bilmiyoruz. Çünkü Tanrı'ya yani bir şey biliyorsan ona inanmazsın temelde. Ama bir tanrı kavramı var kesinlikle Stoacılarda. Ve bunu da aslında çok güzel mantıksal zeminlere oturtuyorlar. Zevkçiler diyelim veya işte sofistler geçmişte Epiktetos'un ismine çok benziyor. Epikuros'un bir sözü var. Diyor ki madem tanrı var o zaman neden hani burnum akıyor? Epiktetos da diyor ki burnunu silsene diyor. Peki diyor Epikuros, ya dünyada hiç sümük balgam olmasa çok daha iyi değil mi? Epiktetos da diyor ki bütün bunları düşünmektense burnunu temizlemek daha kolay değil mi? Ve yine bir söz daha var. Epikurosçulara yine cevap veriyor, zevkçilere. Dünyada hiçbir mutlak gerçek olmadığını söyleyenlere cevabım nettir. Söyledikleri ya doğrudur ya da yanlış. İşte mutlak bir gerçek. Dolayısıyla bir mutlak gerçeklik, bir tanrı kavramı var. Bu aslında biraz sanki Platon'dan da esinlenmiş ki Platon'un Demiurge diye Timaios'ta bahsettiği bir kavram var. Tanrı kavramı aslında mimar, evrenin mimarı. Orada da soruyorlar hani neden Tanrı insanlığı yarattı? Yani madem şey yaptı, neden yarattı? Platon diyor ki iyi niyetlidir ve bencil değildir. Yani aslında biz bunu anlayamıyoruz. Hani bir iyilik, yani iyiliği yaymak isteyen bir varlığın Karşılığında hiçbir şey almaması, insan anlağının belki de biraz ötesinde. Yani bir iyilik yaptığımızda hani kimsenin bilmediğini düşünün. Hiç kimse bilmiyor yani. Nereden geldi? Hiçbir zaman bir fayda sağlamayacağız bu iyilikten. Bu insanın hani yapısının biraz dışında. Dolayısıyla yine orada hayvan ve insan farkından bahsediyor Epiktetos. Hayvanla insanın farkından bahsediyor. Hayvanda güdüler var, içgüdüler var. İşte çoğalma, barınma gibi. İşte insanı hayvandan ayıran temel şey bu içgüdülerinin peşinde değil, kontrolünde hareket edebilmesi. Peşinde gitmesindense kontrolünde hareket etmesi. Çünkü içgüdülerimiz bizi mutlu etmiyor. Yani mutluluk aslında zevk değil. Yani şöyle bir şey diyemezsin. Yani ben insanlar bana çok güzel şeyler söylediğinde çok mutlu oluyorum ama kötü bir şey söylediğinde hiç umursamıyorum. Bu konuda çok güzel yine bir Epiktetos'un sözü şimdi aklıma geldi. Diyor ki birisi seninle ilgili etrafta kötü şeyler söylüyorsa ona şunu söyle. Ya çok teşekkür ederim. Benim bir sürü başka kötü özelliğim de var. Sen sadece bundan bahsetmişsin. Çünkü gerçekten aslında mükemmel değiliz. Ve başkalarının bizim hakkındaki düşünceleri bizim kontrolümüzde değil. Birisi bana bir şey söylüyorsa negatif, bu doğruysa zaten çok iyi. Ben bundan faydalanırım. Eğer yanlışsa da benim ne olduğumu değiştirmez. Yani ben bugün elma ağacına sen taşsın dediğimde elma ağacı elma vermeye devam eder. Çünkü taş değildir. Ben elma ağacına taş demem elmayı taş yapmaz. Ve günlük hayatta aslında bu stoacı felsefeyi kullanabileceğimiz çok alan var. Kontrolümüzde olmayan şeylerin bizim irademizin dışında olduğunu kabul etmek ve bunları değiştirmeye çalışmamak, kendi fikrimizi değiştirmeye çalışmak. Çünkü kendi fikrimiz tamamen bizim elimizde. Trafikte takıldık. İstanbul'dayız. Normalde yarım saat sürecek yol 2 saat sürüyor ve 2 saat sonra eve gideceğiz. Bu bizim kontrolümüzde değil. Trafiği biz kontrol etmiyoruz. Biz neyi kontrol edebiliriz ama? Ya diyebiliriz ki lanet olsun bu trafiğe, ülkeyi terk etmeyi, şehri terk etmeye düşünebiliriz. Yani bu duruma aslında öfkeyle ve nefretle yaklaşabiliriz. İkinci alternatifte her zaman İstanbul'da trafik olabilir. Her zaman da yanımıza bir podcast taşırız. 1,5 saat, 2 saatlik indiririz Wi-Fi'miz varken bir yerden. Deriz ki evet, bu durum benim kontrolümün dışında ama bu kötü duruma düştüğümde bir podcast izlemek ya da izlememek benim irademin içinde. Ve bununla ilgili nasıl davranacağım aslında her şeyden öte nasıl düşüneceğim tamamen benim elimde. Elimizde olan şeylerin ile elimizde olan şey olmayan şeyleri, elimizde olanlarla olmayanların net bir ayrımını yaptığımızda bu sefer kendi hayatımızı kendi hayatımızın dümenine geçmiş oluyoruz. Başımıza gelenler değil, bizim başımıza gelenleri nasıl karşıladığımız bizim elimizde. Başımıza gelenleri biz kontrol edemiyoruz. Yani orada bir karma veya bir kader söz konusu. Seneca yine stoacı bir filozof. Çok güzel bir sözü var. Tarih bizi kamçılar ve vurarak ezer. Dayanalım. Bu bir katliam değil, bu bir mücadeledir. Ve bu mücadeleyle ne kadar sık karşılaşırsak o kadar cesur oluruz. Hayatta zaten başımıza hiçbir şey gelmese gelişemeyiz, öğrenemeyiz, ilerleyemeyiz. Ve acılar ve zevklerin ötesine yükselebilmek için aslında başımıza bir şeyler gelmesi lazım. Başımıza zorluklar geldiğinde aslında biz bu zorluklarla başa çıkmaya çalışırken güçleniriz. Yine Seneca'nın çok güzel bir sözü var. Zorluk öyle bir şeydir ki erdemleri sergileme fırsatıdır. Zaten biz rahat bir hayat, yani Stoacılarda şöyle bir mantık var. Eğer sen rahatın peşindeysen, kolayın peşindeysen çok zayıfsın demektir. Her an çünkü zor bir şeyle karşılaşabilirsin. Bugün fakirsindir, yarın işte zengin olabilirsin. Bugün zenginsindir, yarın fakir olabilirsin. Bu senin kontrolünde değil ama %100 kontrolünde olan şeyler için hayatını yaşarsan seni kimse mutsuz edemeyeceği gibi seni kimse mutlu edemez. Sadece sen kendi kendini mutlu edebilirsin veya mutsuz edebilirsin. Stoacıların hayatımıza kattığı en önemli şeylerden biri de mutluluğu zevk ve acıyla ayrıştırmak. Mutluluk bir kere Aristo'ya göre de en yüksek iyidir. Yani biz mutlu olmayı her şeye rağmen tercih ederiz. Yani mutluluk mu, araba mı? Mutluluk. Yani araba vereceğim sana. Ferrari'n olacak ama hayat boyu mutsuz olacaksın. Veya işte ne bileyim bir evin olacak ama hayat boyu mutsuz olacaksın. Evin olmayacak ama hayat boyu mutlu olacaksın. Mutluluğu biz en yüksek iyi olarak kabul eder Aristo. Her şeye rağmen tercih ederiz. Ve mutluluğa ulaşmanın yolu da zevk ve acının ötesinde. Çünkü zevki bildiğimiz anda acıyı da bilmemiz lazım. Yani çünkü zevki daha çok acı çektiğimiz bir ana göre zevkli olarak kabul ediyoruz. İşte dişimiz çekilirken ki bir anla işte bir tekne turu yapmak ona göre daha zevkli. Ve zevk acının üstünde, mutluluk aslında bir orta yol, bir dinginlik hali. Aslında erdem olmadan dolayısıyla o dinginlik haline ulaşamıyoruz. Maddi şeyleri çok istediğimizde aslında isteklerimiz bize sahip olmaya başlıyor. Veya işte çok ünlü sözde olduğu gibi Fight Club'da sahip olduklarımız bir noktadan sonra bize sahip olmaya başlıyor.
Stoacılığı çok tavsiye ediyorum. Okuyun. Yani stoacı olmak çok zor bir şey. Stoacı, hani Stoacı Epiktetos, Marcus Aurelius gibi kişilerin hayatına baktığında gerçekten çok alçak gönüllü hayatlar yaşıyorlar. Çok herkesin menfaati için yaşıyorlar. Ki Marcus Aurelius'u Gladiatör'deki öldürülen kral Marcus Aurelius. Tabii birebir hikayesi aynı değil ama orada geçen kral Roma'nın son parlak dönemini yaşamasını sağlıyor ve bir imparator olarak çok sade bir hayatı var. Çok basit ve sade bir odası var. Çok lüksü sevmiyor. Stoacı bir hayat yaşamaya çalışmak diye bir şey var aslında. Stoacı olmak mümkün değil. Kendi açımdan ben hayatımda stoacıların, yani bir stoacı olsa şunu ne yapardı diye hep düşünmeye çalışıyorum. Belli zorluklarla karşılaştığımda. İşte çok çalışıyor olabilirsin ama çalıştığın şirkette senin değerini bilemiyor olabilirler. Veya yöneticiler bu değeri göremiyor olabilir. Sen bununla ilgili bir şey yapamazsın. Yani sınırlıdır, yapabilirsin ama günün sonunda senin takdirinde veya senin seçiminde olan şeyler olmuyor. Bu iki ayrımı iyi bir şekilde yaptığımızda bu sefer şu çoğu kez soruluyor. Acaba işte bu sefer stoacı felsefeyle yaşadığında hiçbir şey istemez misin? Hedeflerin olmaz mı? Kesinlikle alakası yok. Marcus Aurelius bir imparatordu ve ülkesine çok katkı sağladı. En üstündeydi o ülkenin. Veya Epiktetos bir köleydi. Daha sonra bir felsefe okulu kurdu. Kesinlikle zengin fakir olmamızla alakalı bir şey değil. Sadece zenginsek de fakirsek de orta halliysek de bizim elimizde olan şeyleri istemekle alakalı. Mutluluk çünkü mantık olarak bize verilen bir şey değil, bizim almamız gereken bir şey. Kimse bize mutluluk veremez. Eğer dik durmazsan seni ayakta tutarlar. O yüzden dik durmak ve hani bizim elimizde olan şeyleri elimizde olmayanlarla ayırmak, tamamen hayatımızı kontrol altına alıp özgür olmak demek stoacı olmak. Stoacılar hep şunu söylüyor: bedenimi zincire vurabilirsin veya hapse atabilirsin ama zihnimi, irademi hiçbir zaman zincire vuramazsın. Günün sonunda tamamen bizim olan tek şey kendi irademiz, kendi düşüncelerimizdir ve bu düşünceler doğru olduğunda, doğaya uygun olduğunda, ki doğacı aslında doğacılık açısından da baktığımızda doğanın kanunlarından bahsediyorum. Doğanın kanunlarına uygun olduğunda Biz hiç kimse tarafından kontrol edilemez bir kişiye dönüşürüz. Birçok Stoacı'nın eserlerini yükleyerek bir GPT oluşturdum. Stoa GPT'si, ChatGPT'de, yapay zekada. Onun da linkini aşağıya paylaşıyorum. İstediğiniz zaman bu GPT'ye girip Stoacılardan ilham alabilirsiniz. Veya zor bir durumda ben Stoacı olsaydım nasıl davranmalıydım, şu anda ne yapabilirim diye Stoacılara sorabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Stoacıları yapay zekaya taşıdık bu videoyla birlikte ve onu da sizlerle paylaştım. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.